Oy. Oy babam. Oy babam.
Varım da geliyor.
Oy babam.
Ayrı ayrı gidecek.
Oy babam. Senin mi?
Torunum.
Tamam hadi geç.
Karım.
Çabuk abi çabuk. Çabuk. Şu ambulans nereye gidiyor ona verelim. Bebek bebek.
Hangi hastaneye gidecek?
Bebek. Alacağım. Nerede kaldı? Bir şey verin bana. Bir şey bunu çocuğu sarmam lazım. Çabuk bir şey verin. Oy babam. Babam.
Getir, getir hocam. Getir. Getir hocam.
Ver.
Önce buna saraydınız böyle.
Ver ver tamam dur.
Ha?
Dur.
Tamam.
Dur. Dur. Babam.
Bebeğin adı ne?
Oy.
Mehmet Çınar.
Mehmet şimdi.
Dört aylık.
Dur.
İki aylık.
Ha, battaniye, battaniye geldi.
Bu iki aylık mı daha?
Evet.
Abi buna...